Bugün birlikte çok pratik ve çok lezzetli bir tatlı yapacağız. İhtiyacınız olan malzemeler sadece bir kutu krema ve bir paket çikolata. Hiç pişirmekle de uğraşmıyoruz. Oldukça kolay yapılışı ve aşırı lezzetli bir tatlı. Ee, hemen öncelikle bir paket çikolatayı benmari usulü eriterek yapmaya başlıyoruz. Evet, şimdi çikolatamız erirken bir yandan da kremamızı çırpacağız. Ee, bu aşama çok önemli. Ee, mikser yerine el çırpıcısı da kullanabilirsiniz ama biraz daha uzun sürer. Şimdi kremamızı katı bir kıvama gelip köpük köpük oluncaya kadar çırpıyoruz. Evet, kremamızı iyice çırptık, katılaştı. Bakın şöyle ters çevirdiğinizde dökülmüyorsa olmuş demektir. Ee, çikolatamızı da erittik. Ee, ama burada bir püf nokta, çikolatamızı hemen karıştırmıyoruz kremayla birlikte ki kesilmesin. Biraz şöyle biraz daha e, ılınmasını bekliyoruz. Çok sıcak sıcak katmıyoruz. Evet, şimdi çikolatamızı şöyle yavaş yavaş ilave edip hepsini bir anda ilave etmiyoruz. Şöyle çok da köpüklerimizi söndürmeden alttan üste karıştırıyoruz. Evet, bakın dokusu bu şekilde köpüksü ve buram buram çikolata kokuyor. Biraz daha tatlı isterseniz kremanızı çırparken bir yemek kaşığı pudra şekeri de ilave edebilirsiniz. Ya da çikolatanızı benmari usulü eritirken bizim gibi birkaç parça da bitter çikolata ilave edebilirsiniz. Evet, çikolatalı muslarımızı şöyle servis kaplarına aldık. Bakın yakından da göstereyim. Böyle çok köpüksü, çok güzel bir dokusu var. Şimdi bunların en az beş altı saat buzdolabında beklemesi gerekiyor. Bekledikçe iyice böyle katılaşıp köpüksü bir kıvam alacak. Ee, bakın bu tatlıya bayılacaksınız. Orijinal mus tarifinde yumurta olur ama biz hiç yumurta da katmadık. Mutlaka deneyin tarifimizi. Afiyet olsun.